Hmm, evet, videonun baştan atla demiştiniz.
Helikopter kalkıyor.
Ee, biz burada arkadaşlara bu bölgede bastık. Eroin işlemeliği. Helikopterlerini aldık. Yani çok uzun bir video. Bunu to- toplam yüklersem bayağı olur, elli altmış dakika, o yüzden. Ve atlamak zorundayım yani. Arkadaşların helikopterini aldık. Diyoruz normal bir seyirde. Torbacıya gidiyoruz. İçindeki malları satıyoruz. Benim heli aynı aynı yerinde. Normal helikopter alıyoruz. Helikopteri buraya getireceğiz. Adamlara para vermesi için beklerken adamlar oyalıyor bizi. Oyalıyor uzun bir süre. Oyaladıkça oyalıyor. Hep yeşil, yeşil bölgedeyiz zaten. Normal dolaşıyoruz. Adam diyoruz seri parayı gönder filan. İniş izni istiyoruz. Atire normal. Gayet normal şeyler. Adam diyor havalimanındayım bekle diyor. Geri dönüyoruz. Yeşilde hala bekliyoruz. S S M burada. Adam bize parayı vermiyor. Aracımıza biniyor. Sonra burada rol verip vuruyoruz arkadaşı.
Olsun. Or bölgede herkese sesim olsun. Tamam, ben rol verdim
İn bakalım
Ben iniyorum.
sayısal.
Ali sen inme.
araçtan, araçtan in, araçtan in, araçtan in. İn bakayım.
Lan e, tamam, kontroller bende, sakin. Lan oğlum araç diyorsunuz. Ha.
Dur bir dur.
Dur dur vurma vurma. Efe vurma, Efe vurma.
Dur dur dur, parayı alacağız, parayı alacağız, dur.
Arkadaş parayı vermiyor. Bizi kandırıyor. Üstünde beş yüz, beş yüz dolar karşılıyor sadece.
Bu ne? Sen D N K
Böyle işte devam ediyoruz. Hastanede bekliyoruz. Canları fullledikten sonra yavaş yavaş gidiyoruz. Donator'a gidiyoruz. Donator'da gayet normal şey arkadaşı alıyoruz. Hookluyoruz, götürüyoruz havalimanına. Havalimanına indiriyoruz. Normal bekliyoruz burada. Oyunda dört kişiyiz. Üçümüz helikopterde, biri de karada. Polis helikopteri geliyor mu diye bakıyoruz havaya. Her şey gayet normal. Sonra bize ateş gelmeye başlıyor buradayken. Bakın.
Bakın. Bize ateş ediyorlar. Arkadaş ateş ediyor. Kim olduğuna bakmak için üstüne gidiyoruz. Arkadaş biraz aim'i kötü herhalde. Hiçbirimizi vuramadığı için. Yerini spotluyorum. Ateş etmeye devam ediyor. Bakın bakın nasıl ateş ediyor. Rolsüz bir şey. Ondan sonra devamında Dadaylı ile In Flames geliyor. Onlar da rol vermeden ateş açıyor. Onlar zaten R taginde. Bizde herhangi bir bağlantısı yok. Dadaylı buradan koşuyor. In Flames de aracın arkasında bekliyor. Dadaylı burada rushlıyor. Çatışıyorlar. Ve Dadaylı ölüyor. Burada M S Barbarossa.